Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yenir. Bugün sizlerle 8000 UC var kardeşim ve buradan kaptan setine basacağız. Oradaki M4'ü alıp ondan sonra geliştirmek için MG'yi kullanacağım. MG'yi 5 seviye yapmaya çalışacağım. Şuradan girelim direkt kardeşim, kaptan setine de görelim. 8000 UC'miz var. 8000 UC ile buradan kaptan kıyafetini aldıktan sonra kardeşim inşallah alabiliriz. Bir de M4'ü almak için uğraşacağız. Sizlerden de ricam kardeşim, videoya abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın şimdiden. Bunu zaten YouTube'a çekiyoruz. TikTok'ta canlı yayındayız bu arada, bilginiz olsun. Her akşam canlı yayınımız mevcuttur. Şimdi şöyle yavaştan böyle başlayalım diye düşünüyorum. Şuradan bir onlu bir tane yapıştıralım kardeşim. Bakalım ne verecek. Oo. Oo. Güzel. Güzel. Güzel hocam. Bu iş güzel. Sardı. Şimdi yavaştan şöyle basacağım kardeşim. Şöyle göstereyim hatta içerikleri. Bunların gelmesi güzel. Benim amacım şuradan kardeşim. Tabii ki de geri dönümlerden şuradan M4'ü almak kankam. İnşallah buradan M4'ü alıp ondan sonra keyfimize göre bakacağız kardeşim. Bunu alıp ayrıyetten şöyle yapmak istiyorum. Bunu aldıktan sonra şu, şu, bir de şunu alırım büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ya da sadece dürbünleri alırım. Aynen 50-62 parçaya dürbünleri almak daha mantıklı. Uzatmayı falan alıp almasam bir şey değişmeyecek. Bunu kardeşim, bunu Beki için açıyorum. Bakalım ne verecek. Cacık. Cacı 2'yi verdi hocam. Cacı 2. Bunu chat'teki beğenen kardeşlerimiz için açalım. Tamam. Bu iş olmaz. Bu iş olmaz hocam. Bu iş olmaz. Şöyle bir totem yapalım. Şuna 1. Kardeşim şu 2. Şu 3. Ver kardeşim. He. Dipçiğini verdi Ace'nin. Ace'nin dipçiğini ne yapacağız kardeşim biz? Kankam şuradan beni üzme. Ver bir tane çapa. Abi en sona kadar gidiyor ya. Bu çapayı vermeyecek herhalde he? Chat. 5K UC kaldı. Ver kanka şunu. Ver şunu. Dayı zorluyor bize bu. Buradan garanti verir misin? Çapayı verdi. Çapadan aç başka. Bir tane daha çapa atsan. Olmadı ya. Olmadı olmadı.
Bunu 4 defa daha açacağım zaten. Kankam şuradan bak bunu şimdi videoyu atan, yorum atan, abone olan kardeşlerimiz için açıyorum. Molotovçuk verdi. Molotovçuk verdi hocam. Kardeşim bunu kimin için açalım? Ben kendim için açmadım ya. Bunu ben bir kendim için açayım. Oo! İyi ya. Sonunda bir tane şey çıktı yani. O da iyi. Yeraltı planları. İyi, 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 iyi. O da iyi. İyi, hiç kötü değil. Kardeşim bunu da bizim büyük ailem için açıyorum. YouTube ailesi için açıyorum. Vermen lazım. Şu 6 diyorum. Doldurayım. 5 tane almış olurum. Ayıp Muhammed. Muhammed bu senin için kardeşim, al. Püh! Ters köşe yapayım dedim, alayım dedim de olmadı. Ulan Muhammed. Ayıp lan sana. Lan materyali aldık. Şimdi burada materyal alacağım da yukarıdan da bir iki materyal alabilir miyim diye düşünüyorum da. Şuradan bir lan çift materyal ver lan bir tane. Oğlum bu ne? Kanka burayı açacağım ya. Bunun kaçar noktası yok da. Aha 2 tane verdi. Muhammed. Muhammed burada mısın Muhammed? Kulağına bir şey söyleyeceğim Muhammed. Çabuk gel. Muhammed çabuk gel, kulağına bir şey söyleyeceğim. Kanka şunu tekli tekli açsam. Şurayı yüzlesem. Tamam. 99. Bir tane daha aç kanka. Açacağız dedik ya da. Ağzımızdan açacağız lafı çıktı ya da. Kanka bir tane şunu ver de ben gideyim hadi. Şaka gibi ya. Oğlum ver lan. Kardeşim şuradan bir tane parça verir misin? Şaka gibi ya. Kaldığı noktaya bak. Oğlum ver lan. Senin ben yapacağın işi. Ver lan şuradan bir parça ver. Yok ya. İnat etti, vermiyor kanka.
Kardeşim verir misin? Şükür ya. Şükür ya. Ya şimdi öyle bir şey ki kanka. Seti mi alacağım, bunu mu alacağım? Bir de bu var şimdi. Ya set de çok iyi ya. Kanka set de çok iyi. Nasıl yapsak? Set nasıl? 6 parçamız var. Ya M4 var kanka. M4'ü alacağım zaten. Amacım M4'lük değil şu an. Şimdi onu alırsam şimdi 6 parça diyelim. Şimdi seti almak var. Şimdi başlığı var bende, set yok. Seti almak var. 1. Tamam mı? Buradan bunu almak var. 2. Yani 3 parça daha çıkarabilir miyiz? Kafamdaki plan o. 2700, 5400'e ikisini de çıkarmış oluruz. Buradan bir de atölye, benim şimdi kaç parça var? Bir de şuna bakayım. Tamam, 14 parça oldu o zaman benim. Tamam, 14 parça oldu. Şimdi gençler ben diyorum ki M4'ü 5'te M4 o al M4'ü alıp 5'liyim mi? Yoksa şuradan bunu mu 5'liyim? Şimdi bu her zaman kullandığım silah bir de. Vurma efekti yapayım diyorum bunu. Ne diyorsunuz? Değil mi? MG daha mantıklı. Bir tane de şuradan şunu açacağım ben. Nerede o? 250 para. Belki şuradan DBS'i tekte alırız ya. Ne diyorsunuz? Şunlar şuradan bitireyim bir de.
Bu bence dursun. Daha devam ederim bundan ya. Abi set de güzel. Şimdi şöyle düşünürsen. Şimdi set var. Bu set mi daha güzel? Chat bu set mi? Bu set mi daha güzel? O set mi? Bu set mi daha güzel? O set mi? Ne diyorsunuz? Parçamız var. Altı parçamız dursun. Şimdi şuradan geleceğiz kanka. Mevcut de MG'ye. Şu MG'yi 5 seviye yapacağım kanka. Vurma efektini yapacağım. İkinci seviyemiz hayırlı olsun. Tamam mı? Şuradan üçüncü seviyeye gel kardeşim. Üçüncü seviyesi hayırlı olsun. Şuradan dördüncü seviye hayırlı olsun kardeşim. Beşinci seviye hayırlı olsun. Tamam, bir vurma efektli bu gerekiyordu. Bu lazım. Canlar şimdi bir geçelim gameplay videosuna. Hadi let's go bakalım. Hayır ya, nasıl alıyorlar?
Oraya alıyorlar. Bir takım geliyor bizimle. Tepemize abi.
Hayır hayır hayır, hayır. Ben bunu vurdum. Bunu vurdum. Peki, ha, sakın ölme. Altta mısın sen? Altta mısın sen? Geldim.
Canım bir abi.
Belki ölme sakın. Sen canına bas, geliyorum.
Candayım abi. Ölmemeye çalışıyorum.
Şuradan şuraya bomba atsam. Acaba patlar mı?
Sen mi sıkıyorsun adama?
Kim bu ya tek tek sıkıyor? Hayır.
Burası bitti ha. Atlı biri sıkıyor da bak adam indi.
Adam indi. Çatıya indi bak bak bak.
Dur abicim indi. Orada bir tane de adam olması lazım.
Oy.
Yok, orada bir adam da olması lazım.
Canı bir S7 abi. Var var. Candayım. Abi, arkan geliyor abi.
Nasıl açıyorlar?
Bana rushlıyorlar. Hayır. Canımı basamadım ya.
Yapma oğlum ya. Çok kalabalık geldiler kardeş.
Aga be.
Baksana ikisi burada, ikisi orada.
Hmm.
Oyna oyna ya buraya.
Bir daha gidelim mi?
İki kişi orada, iki kişi oradan geliyorlar ya. Şaka gibi bunlar.
Çok darladılar.
Ya darlamaz.
Arkandaki çatıda var.
Oğlum burada da adam var lan.
Onun çatısında var.
Oğlum önümde bir yerde bir adam var ya.
Tepede abi.
Benim çatımdaki adamı vurdu bu gerizekalı.
Tepe beni vurdu dedi. Evet.
Adam var diyorum, eminim ses veriyor. Oğlum içeride adamlar burayı açmışlar, hiç demiyorum belki açtılar diye.
Daha 10 kişi var.
Çıktı. Kulaklık çıktı.
Oo hocam P90 falan çekmeler.
Oğlum zekayla oynayacağım bu oyunu. Vallahi kulaklığa dedi elim çıktı.
Nasıl çıkıyor abi? Oo MG falan hocam tehlike akıyor ya sizden.
Bir dakika. Abi şuradan şunu al da.
Bir de P90'ı bir daha bırakmış. Vay vay vay.
Oğlum ben can alamadım buradan lan. Burada nasıl can varmış ki? Ben can alamadım. Cidden çökmüş adamlar, helal olsun.
Çökmüşler hocam.
Yok etmişler ya.
Daha 5 kişi oldu.
Oğlum adam solda da var, sağda da var. Hangisini vuracağız? Avuç bunlar çıkmaz. Bence ben şöyle gitsem mi? Seni kaldırayım dur ya.
Sen rahat oyna abi.
Oğlum adam geldi. Biz bu işi sporunu yapıyoruz aslan.
Allah Allah.
Siz daha vitaminde bebeyken biz burada adam toplatıyorduk.
Adam ne yaptığını anlayamadım ya.
Öyle olacak zaten benim karşımda.
Geldi gitti.
Bir de oyuncak mı utanmadan? Yalnız var ya. Fena.
<laughs>
Gerçekten iyi ki de yapmışım yani. Sadece düşen olsa kardeşim.
O?
Ne yapalım biliyor musun Beki? Ben seni buradan kaldırayım.
Hocam.
Burada da adam var ananın.
Evet. Oo burada bile var. Ne yapalım?
Bot büyük ihtimalle de. Dayı seni kaldırmaya şeyim yok ya.
Bir an dedim gerçekten.
Adamlar her yerdeler birader, bir yerde olsa. Can hakkım olsa çok mükemmel olacaktı da. Ben seni buradan kaldırayım. Adamların üstüne oynarım.
I'm recalling a teammate.
Tek girseydim onlara var ya %90 girmiştim ha. Sen git içeriye doğru bir yere.
Thanks.
Adamlar geliyor zaten herhalde. Ben onlara bir güzel bir karşılama terörünü yapayım bir.
Tamam abi.
Ben kaldırmadayım.
Yani sen kaldırmaya doğru git. Ben bunlara güzel bir karşılama töreni yapayım.
Buradayım, adam rushladı, adam rushladı.
Tamam o zaman sen kendi işine bak.
Hocam benim geldiğim yere niye adam ölüp duruyor ya?
Sen kendini kurtar. Oğlum buraya niye atlamıyor bu? Tutu. Burada iki baygın var. Tamam, sıkıntı yok abicim. Sen kendini koru.
Nasıl geleyim abi?
Benim başka hiçbir şey yapmanı istemiyorum. Sen kendini koru. Gerisini bana bırak.
Adamlar vallahi benden kaçtı. Adam indi. Arkalayayım mı abi bunları?
Buna gerek kalmadı, gerek kalmadı. Sen çıkma yerinden, sıkıntı yok. Ben alana yetişirim. Her türlü girerim alana. Alanda yine bir problemim yok benim abicim. Gir gir gir.
Yok yok. Mid tarafı adamlar seni.
Sen oyna. Ölme yeterli sadece. Ben buradan giriyorum hatta direkt.
Bot yüzünden adamı bıraktım ya sıkmayı.
İnfat nerede dair ben de göreyim adamı, gördüm. Şuydu herhalde birincisi.
Marked a location.
Bu taşın arkasındakini vurdum.
Marked a location.
Alttaki eğimde var. Belki şuranın altında eğimde adam var abicim.
Watch out!
Bir daha vurdum belki. Çok iyiyiz abicim. 18 leşimiz var. Gidip alana doğru oynayalım.
Allah.
Arkandan kurt geliyor.
Tabii abi ne sandın ya? Allah.
Bir tanesi de şurada.
Watch out!
Salağa bak. Aa, adam aynı. Son abi son.
Farkındayım. Adamın nerede olduğunu görmedim ama.
İkinci kattan sesini aldım.
İkinci katta.
Çatıda adam.
Al sana bombayı. Abi.
Sessiz.
Nasıl? Abi kafasında patladı.
Cam basıyor. Basamadı. Nice!
Basamaz.
Arkadaşlar MG'nin tanıtımını yaptık.
We are number one.
Sizlerden ricam kardeşim kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay baysınız.